Heh, tamam şimdi oluyor.
Sesi kıpkırmızı. Benden krem, badem ya bilmem.
O içine soktu ama tabii içeriden
Geçiyor.
Şampuan herhalde.
gözükmüyor.
Yukarıdan biraz kaldır, yukarıdan bak.
Demesi kolay.
Oğlum şunu kafandan çıkar. Biraz aşağı. Aşağı aşağı. Ha tamam.
Ama göremiyorsun ya.
Ha gözüküyor. Görüyor görüyor. Aşağı in şimdi. Şu aşağıdan daha rahat görürsün.
Aa, bak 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 bak.
Alpman, Alpman alıyor musun çocuğu?
Aldım aldım aldım.
Zoom zoom zoom. Oops.
Ali gel bak gel.
Yine yatırdım.
Ama görüyorum, görüyorum, bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, geliyor, geliyor, geliyor.
Oh. Oğlumuz hamamda yıkanıyor.
Cihan Hanım görmedi.
Hoppala.
Hoppa.
Oo, oh, oh.
Oh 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 oh. Oh, Dali şampuanı ne?
Şampuan.
<laughs>
Şampuan. Başını sabunluyor. Saçı da.
Ben şey yapamam. Hala yapamıyorum herife. Bu kadar rahat davranamıyorum.
Canım.
Ne kadar şey davranıyorlarsa herhalde.
Onlar alışıklar, çok alışıklar.
Rahat.
Biz de korkarız biz olsak hanım olarak. Nasıl yıkayacağız bakalım. Soğuk muymuş?
Oh.
Ay canım, ay canım benim.
Şu biraz sağa geçeyim biraz daha.
İşte.
Aman oğlum düşmesin. Oh maşallah yüzü çıktı meydana. Pek ağlamıyor galiba.
Yok ağlamadı herhalde. Yoksa o ağlayan sesi duyuluyor buradan.
Yok.
Yo, o ağlıyor. Oo, ağzı açtı faraş gibi.
İçerisi baksana da şurada yırtıyor şu çocukcağız.
Uuu. Vallahi ağzı açık. Nasıl bağırıyor?
Yırtınıyor şurada birisi, hiç duymuyorsunuz.
Ha, şimdi sustu.
Şurada bakın.
Bazen başka bebeklere gelip bakıyorduk, duyuyorduk sesini.
Aa yok.
Belki kapı açık kalıyordu, oradan duyuyorduk.
Ha belki de. Şurada bir tanesi felaket yırtınıyor.
Kırılıyor.
Ceyhan Hanım yıkandı bebeğimiz.
Saçları var.
Saçı var.
Bak boylu olacak değil mi Ceyhan Hanım?
Evet, evet, evet.
Boylu evet.
Boylu.
Bayağı uzun boylu.
Uzun boylu maşallah.
Kolları da uzun.
Mete dayısı. Sen neredesin?
Boylu maşallah.
Ha, boyunu ölçüyor.
Heh, boyunu ölçecek.
Ha, şimdi evet.
Şimdi.
Boyunu ölçecek.
Tam boyunu ölçüyor. Dikkat et.
Hı.
Kamerayı bana ver.
Niye?
Zeynep seni istiyor.
İyi mi? İyi değil mi?
İyi de şey şu an çok duygusal.
Ha, hadi dur.
Direkt alırsın.
Ama kay- kaybeder.
Yok etme.
Bak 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 bak.
Ver. Biraz yamuk yamuk olursa çaktırma.
Bak bak bak.
Oğlum
Aa senin eşek.
çiçekler seni.
Kafası ölçüyor. Kafası.
Küçük prensim.
on altı santim, on yedi santim var ya. Yok.
Bayağı kocaman spa. Hiç küçük bir şey değilsin sen. Çok uzun boylu maşallah.
Maaşı uzun mu?
Hiç öyle çok zayıf falan da durmuyor. Zeynep bu söylediklerimi şu an duyamıyorsun bir tanem ama sen otuz sekiz haftada doğursaydın bunu nasıl çıkaracaktın çok merak ediyordum.
Aynı hani şeyi var, aynı yüzü. Hani çıkıyordu ya, ultrasona çıkıyordu ya.
Hmm.
Gene mi?
Evet.
Ultrasona çıkıyordu ya, aynı yüzü. Evet. Evet. Ağlıyor.
Ah,
Ha.
çok güzelsin bir tanem be.
Ha. Pudrasını falan sürüyorlar. Göbek sürüyorlar.
Ellere bak. İyi yesinler seni.
Evet.
Oh, bezini de koysunlar popoya.
Alıştı.
Hadi bakalım.
<laughs> Alıştı, alıştı ya daha.
Aşkım benim.
Evet, evet. Evet. Evet.
Hastane kıyafetini mi giyecek biliyorsun?
Evet, hastane kıyafeti giyecek.
Hastane.
Ah, kulağıma gelecek gözüne.
Şimdi göz damlası.
Göz damlası.
Evet.
No no.
Konuş da şimdi göz damlası falan.
Evet, söylüyorum.
Ses, ses alıyor değil mi? Ses alıyor.
Alıyor. Dedesi konuş. Yaramaz oğlan geldi bak.
Yaramaz da yaramaz da. Maşallah ellere bak.
Ellere bak. Aşkım benim.
Yavrum.
Bak Mert.
Maşallah iki olacak. Uzun ölçtü böyle.
Babaannen sana sesleniyor.
Eller miller uzun.
Evet, kocaman.
Evet, ayakları da maşallah düzgün. Uzun, ayakları uzun düzgün. Apanki gibi şey değil. Topak değil.
Dur bakalım.
Uzun ay ayakları uzun.
Muzaffer teyze derdi ki biz bebeğin üst bacağından bir de
Şimdi iğne.
Ay ilk iğnesini yedi.
parmaklarından ölçeriz.
İlk iğne olacak o kadar.
Efendim?
Ay ağladı.
Onlar sağlık için.
Ha, ağlıyor.
Ay ilk iğnesini yedi.
He?
İğne mi yaptılar?
Ama acı hissetmiyor.
Evet. Acı hissetmezler.
Hissetmez mi?
Aa. O, evet,
Bacağından yattı.
Bizimki sünnet olurken de
bacağına
Ne, ne iğnesi yapıyorlar?
şeyden problem yaşadı.
uyuşturmadılar. O
Soğuk bir şey, şey şu tentürdiyot gibi bir şey sürüyorlar ya, onu koydukları zaman ona bağırdı, yoksa kesildiği anda hiç şey
doğar doğmaz bir aşı yapıyorlar ama şimdi topuğundan kan alacaklar. Apgar testi dediği bir test var. Onu yapacaklar. Belki de almışlardır. Oh, şimdi giyecek bak cicilerini.
Ha, ya gidiyor popaya ya.
Evet, giyecek. Bak ne kadar kolay giydiriyorlar.
Evet, evet.
Tık.
Şimdi alışmış artık.
Evet.
Biz olsak aykırdık, aykıracağız.
hiç evde yok şey.
Ödümüz kopar. Vallahi şak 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 anında yapıyorlar.
Hiçbir şey olmaz. Ah canım benim.
Evet.
Kocaman geldi her şey. Ee, ağla bakalım ağla.
Canım. Canım küçük prensim.
Ya anneyi tekmelemeye benzemiyor bu işler.
Şimdi Zeynep'e gösterirler mi? Odaya getir.
Gösterecekler tabii.
Oo, bize mi bakıyorsun çocuk?
Zaten eğer şey yapmasalar bir rica edelim görsün bebeği.
Evet bak.
Belki getirirler annesini.
Evet.
Getirecekler, getirirler.
Yeter yeter.
Hemen getiriyorlar.
Ama emzirmezler değil mi?
Yok, emzirmezler büyük ihtimal.
Yok vermez, narkoz aldığı için bugün emzirmez.
Narko- mama verecekler. Zeynep istemiyordu ama. Aşkım benim, kocamansın sen. Ay ben bebek özlemiştim. Ne güzel oldun da geldin sen böyle.
Ya. Saçları siyah mı? Ne? Gri mi nedir?
Ama şey o iki üç gün sonra falan ortaya
Şimdi şu buradan göremiyoruz.
Evet.
çıkıyor saç rengi.
Sarı mı? Bana biraz sarı gibi geldi.
Biraz sarıya yakın.
Vallahi bizim oğlandan daha sarışın.
Alpan, sarı. Alpan doğduğunda simsiyahtı babası.
Canım benim.
Sonra sapsarı oldu.
Ondan sonra sapsarı oldu. Bir müddet sonra simsiyah oldu. Üç tane renk değiştirdi.
Mert hoş geldin oğlum. Güzelim benim. Hoş geldin. Aşkım benim. Ellerini yerim ben seni.
Yok.
Koca elli seni.
Sağlıklı, güzel bir hayatın olur yavrum.
Bak.
Duydun mu babaannenin? Ay kukulata şimdi resim çekecekler.
Yok şapka. <laughs>
Şapkanı severim senin.
Ay senin sıpa seni.
Haydi arabasına
Hadi.
Senin oğlum.
koydu.
Canım benim.
Heh, tamam.
Şimdi buraya gelecek.
İyi, haydi bakalım.
Aynı.
Heh.
Canım benim.
Al bakalım.
Aferin güzelim.
Al, al, al,
Maşallah sana canım
Yavrum.
al, al, al.
benim.
Maşallah sana çocuğum.
Evet.
Oya gibi, biblo gibi yüzü
Aferin güzel
Çok
değil mi?
oğlum.
güzel bir çocuk.
Benim tatlı oğlum.
Maşallah. Aa, ağlıyor,
Ağlasın diye.
Niye
Ağlasın.
ağlıyor.
ağlıyorsun yavrum sen?
Hiç küçük bir bebek değil yalnız.
Canım benim.
Daha dünya, dünyaya ilk defa temas ediyor çocuk. Şaşırdı.
Karnı aç karnı.
Dile aç tabii, şimdi beslerler onu.
Evet, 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 evet.
Canım benim.
Canım benim.
Ee,
Bak parmağı uzun, evet uzun boylu
Parmakları uzun uzun maşallah.
maşallah.
olacak.
Uzun böyle olacak maşallah.
Zeynep'in kokusunu alınca o sus. Ay canım benim.
Ya ya.
Evet.
Mert'ciğim, aşkım benim. Aç gözlerini.
Gözlerini niye açmıyor?
Oğlum benim.
Aman yok, açar o şimdi normal.
Esniyor esniyor.
Zeynep'im
Aç gözlerini.
Bağırıyor.
Oğlum.
ilaç, ilaç verdiler ya.
Ha, ilaç damlattılar
İlaç damlattılar.
Evet.
gözlerine.
He, ondan belki evet.
Evet. Zeynep'im ben yanarım
Yavrum.
Bayağı sarı yalnız ha.
yavrumun yavrum yana yavrusuna değil mi? O da şey.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sapsarışın bir bebek bu.
Bu sarışın bebek.
Hani esmer, es,
Zeynep.
Beyaz beyaz tenli bebek.
Evet, beyaz
esmer bir yarım olacak bu. Bir esmer.
Herhalde öyle olacak evet.
tenli ve sarışın.
Ya ama yavaş.
Zeynep duyuyor musun? Sapsarı bir oğlan çocuğu doğurdu.
Mert.
Nereden geldi kızım bu?
Oğlum.
Baba esmer, sen esmersin. Soracağım hesabını sana.
Sevgilim.
Değil.
Çok mu acıktın yavrum sen? Çok mu acıktın sen oğlum?
Aşkım ömrün güzel olsun.
Oh, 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 oh canım.
Her şeyin şansın bol olsun. Aşkım benim.
Amin ya Rabbim.
Çok güzelsin.
Şimdi bu bir ay sonra dört kilo olacak.
Şimdi evet.
Bir, bir ay sonra, bir ay içinde dört kilo olacak.
O nasıl
Aa,
Bir
ağlıyor değil mi?
ama ağlaması güzel, iyi.
ay sonra çok değişir. En az bir
İyi, çok iyi.
Çok iyi ağlaması.
kilo, en az bir kilo alır bir ay.
Ciğerleri açılıyor. Şimdi ciğerleri yanıyor.
Ciğerler açılıyor işte.
Tabii tabii ağlama.
Yanıyor. Havadan havadan ciğerleri yanıyor.
Ha, ha.
O yüzden ağlıyor.
Bak geliyor. Bak, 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 bak.
Kapatayım mı artık ben bunu?
Kapat artık, yeterli değil mi?
Yeter.
Bak ağlıyor ağlıyor geldi. kırk yedi buçuk kilo boyu. Hadi. Ha, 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 ha.
Ay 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 ay.
Evet.
Güle güle büyük.
Güle güle güle.
Allah ömrünü uzun etsin.
Güle büyük yavrum.
Bebeğe şöyle bir bakın, odada bir kişi istiyorum yalnızca.
Tamam geç çıkar.
Alpan çek sen.
Babası kalsın o zaman, biz çıkalım. Ben bu arada bir tansiyonu bakayım.
Alpan çek sen.
Oy, oy.
Canım ay.
Sesi hiç ufakmış gibi durmuyor. Biraz sonra bakayım mı?
Tamam, biraz çabuk olursa.
Acıktı mı?
Aç mı yoksa?
Evet.
Ay ay ay.
Bir de küçük bebek e, kan şekerini düşürmeden bir an önce emzirtmek istiyoruz. Şu yastığı ben de.
Ne oldu?
Ben şöyle yanına koyacağım biraz.
Şimdi emzirecek mi şimdi?
Evet, emecek hemen.
Ha.
Ya.
Ay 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 ay. Ağzını açıyor. Ay canım benim.
Tamam tamam.
Tamam. on dört sekiz. Biraz heyecanlandı. Evet.
Heyecanlan normal.
Evet, oğlumuz doğdu artık, babası bak.
Evet.
Bizim minik aşkımız bu. Minik sevgilimiz. on bir Mart'ta gece tam biri bir geçe. Gece tam biri bir geçe doğdu bu. Aşkım. Aşkım.
Mışıl mışıl uyuyor.
Herkese merhaba de. Merhaba. Merhaba. Çok tatlı, çok beğendiler. Buranın maskotu dediler. Beş gündür herkes gelip geçen bunu seviyor.
Uyusun bakalım annesi. Uyandırmayalım hiç. Değil mi?
Evet. Canım benim. Güzel oğlum. Çok tatlı, çok şeker.
Hı?
Kusura bakmayın, anneanne üç kova dolduruyorum çünkü.
Yo, acele etme. Aa, sen soy ki, söyle ki ben soyup getireceğim. Orada yer.
Ben hazır gibiyim artık.
Bilmiyorum. Tam hazır olunca söyleyeceksin. Gelelim mi?
Evet, Alpan ayarladı mı?
Evet.
Hadi gelin.
Oğlum uyan hadi, banyo vakti. Aa, aa.
Tamam tamam. Çok acıktık. Saat kaç babacığım? Çok acıktık. Saat kaç babacığım? Çok acıktık babacığım. Çok acıktık. Ha, fişlendiğini de gösteriyor baban şimdi herkese. Fişlendi benim oğlum diyor babası herkese. Fişlendi benim oğlum diyor. Fişlendi, fişlendi, fişlendi. Fişlendi. Evladım anla.
Aşkım, banyo vakti mi geldi?
Alpan sen de şunu tut. Biraz yardım et bize. Annesi sen de şunu aç.
Tatlı kuşum. Tatlı kuşum. Sevgili aşkım. Minik popo.
Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım.
Ay yandım Allah.
<laughs> Eyvah.
He.
Yandım Allah.
<laughs>
Bir pamuk yok mu çocuklar?
Kakasını yapmış.
Bir pamuk yok mu? Öyle. Ver sabunum nerede benim?
Hmm.
Ver bana. Oo. Bol köpüklü istiyorum Zeynep'ciğim ya. Tut böyle.
Böyle.
Hı.
Çok bol köpük buna.
Oo.
İyi değil, bununki böyle.
Oo.
Ay canım.
Oo.
Annesiyle babasının aşkı.
Oo.
Annesiyle babasının aşkı.
Oo.
Aferin benim oğluşuma.
Oo.
Hiç ağlamazmış.
Oo. Suyu çok sevdi.
Çok sever. Suyu çok severmiş.
Hmm.
Canım.
Ah, bir baksa yüzünü görsek bir de.
Bakamaz şimdi. Korkuyor biraz. Baksana.
Nasıl sudan çekiyor ayaklarını.
<laughs>
Aa, benim güzelim. Aa, benim güzelim benim.
Ha?
Hmm.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Bu sudan al.
Alacağım.
Bu anneannesi bu sudan.
Sen benim bu tarafımda olman lazım.
Evet.
Sen gel buraya yavrum.
<laughs>
Bana terssin. Hadi.
Geç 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 geç.
Canım, canım, canım.
Ama sığışmıyoruz buraya.
Sığışırız. Bunu banyoyu biraz çeksenize bu tarafa.
Evet öyle yapalım. Biraz daha alalım. Tamam yeter bana.
Hı.
Babası da buradan çekim yapsa suratı çok güzel görünüyor.
Oh. Oh. Oh.
Aşkım, aşkım, aşkım.
Oh. Oh.
Tatlış, tatlış, tatlış.
Oh. Oh. Hadi yıka annesi, yıka sen, yıka, yıka, yıka. Bastırmadan, bastırmadan boyunlarını.
Dur, dur şu tarafa.
Hmm.
Esniyor.
Hmm.
Vay be, Sezar gibi.
Hmm.
Hı, şöyle yapalım.
Hadi şimdi dön.
Bir de önündeki şeye yapı doğru yapalım.
Yok annem bırak hadi. Çekil sen şimdi oradan.
Aşkım, aşkım, aşkım. Tamam, su, bitti mi ısla?
Verin bu suyu. Şampuanı başına verin şimdi.
Bir dakika. Bir dakika.
Ne?
Şampuanı başına verin.
Elini aç. Bu suyla işimiz bitti o zaman.
Gözünü yıkar mı bu?
Yakmaz herhalde sen
Bilmiyorum ama yani.
Hadi çocuklar hadi dökün bakayım vücuduna şimdi. Hadi Zeynep'ciğim çabuk çabuk. Vücuduna, başına değil vücuduna. Dök. Oo.
Oo.
Biraz sıcak su Zeynep.
Öyle mi? Hayır anne, otuz, otuz sekiz, otuz sekiz.
Evet. Ver. Hadi şimdi dök başına. Dök.
Bismillah.
Dök. Dök. Tamam. Hadi tamam. Bir daha vücuduna dök. Zeynep şeyine kaçırdı.
Aa.
Yok bir şey yok. Hadi tamam. Hiçbir şey olmaz.
Yok yok dedin anne.
Ah, Alpan onları alsana.
Ha. Hayır anne sen bana dök dök dedin.
E dök de dikkatli dökeceksin evladım. Oh. Oh.
Dur bakalım şuna.
Oh benim güzel oğluma. Oh. Oh.
Aşkım özür dilerim.
Hı, hı, hı.
Özür dilerim, gezdireni kaçırdım.
Şimdi ilk iş altını besleyeceğiz.
Ben hayır şeyi anladım. Çok uzun vadeyle dökmemek lazım kafasına. Sen dök.
Tabii.
Tam çekecektim, dök dök dedin.
Hayır. Şöyle. E, dök. Ama beceremedin de ondan yavrum. Hı.
Bence böyle böyle dökmek lazım kafasına.
Alpancığım, <clears throat> şimdi biriniz bana yağ verin çocuklar.
Böyle böyle.
Hı?
E kayıtlara da geçti. Annesinin beceremediği o zaman.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Ha?
Kim anlayacak senin beceremediğini?
Evet. İşte buyurun kayıtlarda beceremediği.
Hı, örtün üstünü çocuğun, örtün, örtün.
Ha?
Nasıl oldu banyo, güzel miydi?
Sevgili. Memnun kaldın mı?
Örtün üstünü.
Örtüyoruz anneciğim. Hmm.
Git git daha alışacaksınız tabii.
Ne oldu?
Ama maşallah seviyor suyu.
Ne oldu? Hmm. Ay tülbenti yeme.
Göbeğine alkol.
Acıktı mı?
Tülbenti acıktı, tülbenti yemiyor. Batikon.
Şimdi bizim sarı örtümüz nerede buraya sereceğimiz? Serin de giydireceğim.
Şunu serelim.
Ser.
Tamam, onlardan çıksın, onlar ıslak çünkü.
Zeynep hemen benden alın bunları.
Çıplak kalsın. Çıplak çıplak.
Hemen yağımı verin benim. Hmm, çabuk
Ha, çok yaşa.
Canım benim çok yaşa aşkım.
çabuk çabuk. Biraz da sırtıma verin.
<laughs> Ohohoho.
Hmm.
Lay lay lam. Tirilaylom.
Bana bak, seyreden de bu arada beni imtihan edecek biliyor musun? Doğru mu giydiriyorum, <laughs> yanlış mı diye.
Evet.
O da var yani.
Bakacaklar.
Benim de bütün foyam meydana çıkıyor bu arada. Bilen birisi belki beğenmeyecek.
Doğru doğru. Doğru canım.
Belki diyecek ki yanlış. Anneanne yanlış şeyler yapıyor diyecek. Belki de öyle diyecek.
Hı.